Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Has, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on birinci sınıflarla ilgili herhalde yazılıya hazırlık videolarımızı bitireceğiz. Yeterli olacak diye düşünüyorum. İnşallah da yeterli olur. Arkadaşlar biliyorsunuz sınavlar ayın yirmisinden sonra, yani yirmi üç yirmi dört o bantlarda başlıyor diye biliyorum. Çünkü genelde ara tatilden evvel birinci sınavları bitirme eğiliminde genelde okullar bu şekilde kararlar alıyor. O yüzden oradan evvel videolarımızı çekmiş olacağız. Halihazırda beklemiş olacak ve sizler de o şekilde yararlanacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü ben videoları erken çekiyorum. Sırf sizler son anda bir sıkıntı olmasın diye arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz şimdiden hem başarılar diliyorum hem de sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan son partımıza. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tepe noktasının x'i aynı zamanda parabolün simetri eksenidir. Yani şu ekseni kestikleri x'lerin tam ortasını temsil eder. Yani m ile eksi birin tam ortası üçmüş. E biz ortayı normalde şöyle buluyoruz. X'leri topluyoruz. ikiye bölüyoruz. Ve tam ortayı buluyoruz. Orta noktayı hep bu şekilde buluyoruz. Yani m eksi bir altı. Eksi bir öbür tarafa atarsam m de buradan yedi. Demek ki eksi bir ile yedinin tam ortası üçmüş. Gerçekten bunu sayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman şunu unutmuyoruz ki tepe noktasının simetri, yani tepe noktasının x'i aynı zamanda simetri ekseni ve o eksenleri kestiği x'lerin tam ortasını temsil ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar öğretmenlerin en çok sorduğu sorulardan öğrencilerin de bence sıkıntı yaşamadı ama bilmeyince de sıkıntı çıkaracak tarzda. Diyor ki grafiği üzerinde noktalardan biri bu. Yani çaktırmadan sana x ve y'yi veriyor. Fx'in aynı zamanda y olduğunu biliyorsunuz. O zaman tek yapmanız gereken yerine yazmak. Yani y yerine on üç, x yerine de biri yazmanız gerekiyor arkadaşlar. O zaman biz de tam olarak onu yapıyoruz. birin karesi bir, m, üç kere bir, üç, m ve dört.
iki m yaptı, yedi yaptı, on üç. Öbür tarafa attım, altı yaptı. Her tarafı da ikiye böldüm. altıyı ikiye bölersek m'nin de buradan üç olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Demek ki herhangi bir grafik üzerinde ya da bir denklem üzerinde bir noktadan söz ediyorsak arkadaşlar onu kesinlikle ve kesinlikle ne yapmalıyız? Hemen yerine yazmalıyız ki x ve y'yi doğru bir şekilde ne yapmış olalım? Kullanmış olalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir parabolün en küçük, mesela şöyle olursa en küçüğü burası. Şöyle olursa en büyüğü burası. O yüzden en küçük ya da en büyük denildiği zaman tepe noktasını ve cevap da tepe noktasının y'si deriz biz. Yani şu en küçük değer aslında eksi yediymiş ya. Yani tepe noktasının y'si eksi yediymiş. E biz x'ini bulmak için bir formül biliyoruz. O da şöyleydi. Eksi b bölü iki a. Hadi kullanalım. Eksi. B dediğim arkadaşlar x'in önü, komple önü. Eksi var. dört var. M eksi bir var. iki yazdım. A dediğim x karenin önü. O da m eksi bir. Şunlar gitti. Yukarısı dört, aşağısı iki. Burası da iki dedik. Yani tepe noktasının x'i iki, y'si de eksi yediymiş. O zaman bizim anladığımız bu. E peki x ve y yerine koymaz mıyız arkadaşlar? E tabii ki koyarız. O zaman koyalım. Şurası aynı zamanda y'yi temsil ediyor biliyorsunuz. Eksi yedi, m eksi bir, ikinin karesi dört, m eksi bir, aynı zamanda iki, m eksi iki. M eksi bir burası dört. Bir dört bir de iki var arkadaşlar. Orayı sekiz olduğunu söylemek durumundayım. Bir de m eksi iki var. Şimdi şu dördü şöyle dağıtıyorum. dört m'ye eksi dört. Şöyle dağıtıyorum. Eksi sekiz m'ye eksi eksi artı sekiz. M eksi iki. Şu ve şu eksi dört m, bir m de buradan eksi üç m. Şu ikili dört, iki de oradan iki oldu. Arkadaşlar eksi iki diye öbür tarafa atarsam eksi dokuz. Her tarafı üçe bölerseniz üç olur. Aynı zamanda eksiler de giderse m'nin buradan üç olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar tekrar etmek istiyorum. Bir parabol varsa bunun en küçük ya da en büyük değeri bizim için ilk aklımıza gelen şeyler tepe noktası, tepe noktasının y'si. Yani en küçük değer eksi yedi ise tepe noktasının y'si eksi yediymiş deyip e ben x'i bulmanın formülünü de biliyorum. O zaman onu da kullanarak ne yapmış oldum? Soruyu çözmüş oldum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir parabolün, şimdi hepsi dikkat edin x kare değil mi? Hepsi x kare. Eğer önündeki sayı ne kadar büyükse kollar y eksenine o kadar yakın olur. Yani arkadaşlar dikkat edin. Mavi olan kolları y eksenine daha yakın. O zaman D x karenin öndeki sayı olarak daha büyük. E, sonra C geliyor. Sonra da B geliyor. Yani eğer kollar küçükse, kollar küçükse biraz daha geniş bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Ama eğer x karenin öndeki sayı büyükse kollar biraz daha daralıyor diyoruz. Ve bu şekilde de çözüyoruz. Bize küçükten büyüğe doğru demiş. O zaman B küçük, sonra C, sonra da D yorumunu yapmamız gerekiyor. Demek ki en küçük B, sonra C, sonra da D arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim biz parabolü nasıl yazıyoruz? Öncelikle onu söyleyelim. Başlıyorum. Eğer tepe noktasını biliyorsak şöyle yapıyoruz arkadaşlar. X'ten çıkarıyoruz. Tepe noktası biliyorsunuz şurası. Tepe noktasının x'ini parantez kare alıyoruz. üç nereye gidiyor arkadaşlar? Eksi bire onu yazıyoruz. Önüne de A yazıyoruz. Peki arkadaşlar şu nokta x'i iki, y'si sıfır olan nokta değil mi? O zaman gelip onu bir de burada yazıyoruz. Yani y yerine sıfır yazıyoruz. X yerine de iki yazıyoruz ki amacımız ne peki? A'yı bulabilmek. Eksi birin karesi bir. A ile çarptım A eksi bir sıfır. Öbür tarafa attım. A da buradan bir. Yani bir ama x eksi üçün karesi eksi bir. Arkadaşlar açık halini istiyor. Birin bir önemi yok. Birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı, ikincinin karesi eksi bir. Yani x kare eksi altı x dokuzdan da bir çıktı sekiz şeklinde bir şık görmeliyiz arkadaşlar. E şıkkında bunu görüyoruz. Arkadaşlar sınavlarda hocalarımız muhtemelen sorar. Yani size çizer ve bu parabolün denklemini bulun diyebilir. O yüzden lütfen hazırlıklı olalım.
Arkadaşlar herhalde en çok zorlanılan soru tiplerinden biri bu olsa gerek. O yüzden bu soru tipinden çözmeden olmaz. Sizlere bu soru tipini iyi bir şekilde anlatmak istiyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar öncelikle kollarımız yukarı doğru olduğu için A'nın buradan pozitif olduğunu bir defa anlayabiliriz. Kollar yukarı olduğu için şunlara biz, şunlara biz kollar diyoruz. O yüzden bu ifadenin kesinlikle ve kesinlikle yanlış, yani birinci şık gitti. Peki. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki tane farklı noktada kestiği için o yüzden diskriminant sıfırdan büyük. Yani b kare eksi dört a c sıfırdan büyük yorumu kesinlikle ve kesinlikle doğru. Yani iki kesinlikle ve kesinlikle doğru. Şimdi arkadaşlar bir de bir kök x biliyorsunuz negatif tarafta, biri de pozitif tarafta. O yüzden kökler çarpımı biri pozitif biri negatif olduğu için arkadaşlar bunun işaretinin eksi olduğunu söyleyebilirim. Peki kökler çarpımı dediğimiz şey c bölü a değil miydi? Yani bunun sonucunun negatif çıkmasını istiyorum. E peki a pozitif değil miydi? En başta söyledik. O zaman c'nin de negatif olması lazım. C negatif, a pozitif. Çarparsak sıfırdan küçük mü? Evet. O yüzden de cevabımız iki ile üç. Yani arkadaşlar burada şuna odaklanmanız lazım. İşte iki farklı yerde kesiyorsa diskriminant sıfırdan büyük. İşte kolları yukarıysa işte kökleri bir tarafta x'in eksi tarafında, bir tarafta artı tarafta kökler çarpımı, işte kökler toplamı ya da işte tepe noktasından falan yürümeye çalışabilirim. Yani her türlü bildiğim bilgileri sadece işte o sorulan şeyleri uyarlamaya çalışacağım. Benim bildiğim bilgileri yazacağım ve yazdığım şeyleri de sorularda uyarlamaya çalışacağım. Yoksa başka da herhangi bir şey yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine bir denklem yazacağız. Şöyle. X'i nerede kesmiş? birde. X'i nerede kesmiş? beşte. Başına da A koyuyoruz. Arkadaşlar eksi ikinin kırk ikiye gittiğini söylüyor. O zaman Y kırk iki, X de eksi ikiymiş. Onu da tutuyorum böyle yerine yazıyorum. Burası eksi üç. Burası da eksi yedi. Çarparsam yirmi bir A. Her tarafı sadeleştirdim. A'nın buradan iki olduğunu buldum. Yani iki, x eksi bir, x eksi beş. Şimdi arkadaşlar f sıfır demek biliyorsunuz aynı zamanda y fx demek, biliyorsunuz onu. Zaten en baştan beri hep onu kullanıyoruz. Yani adam x yerine sıfır yaz diyor. Yazıyoruz iki, sıfır eksi bir, sıfır eksi beş, Burası iki, burası eksi bir, burası eksi beş. Eğer çarparsam buranın da on olduğunu, evet o şekilde sorunun da cevabının on olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Söylemiş oluyorum. Yani özellikle arkadaşlar bekliyorum. Gerçekten sorulacağını düşünüyorum. O yüzden yani grafik çizilip size denklemi yazdırabilirler. Lütfen bu konuda hassas olalım. Şimdi arkadaşlar bir diğer soruda eğer x eksenini kesmiyorsa burada diskriminantın sıfırdan küçük olduğunu, yani b kare eksi dört a c'nin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. B dediğimiz eksi altı, A dediğimiz iki, C dediğimizde m eksi bir. Burası otuz altı, dört kere iki sekiz. otuz altı şöyle dağıtıyorum. Eksi sekiz m eksi eksi artı sekiz oldu. Şu ikisi arkadaşlar kırk dört oldu. sekiz m'yi öbür tarafa attım. Her tarafı da sekize böldüm. Şimdi arkadaşlar kırk dört bölü sekiz yani tam olarak ney? Onu söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar yani kırk dört bölü sekiz bence beş küsür. beş küsür küçük m'den. O zaman m altı, yedi, sekiz böyle olabilir. Ama m'nin en küçük değerini soruyor. Demek ki m'nin en küçük değeri altıdır deyip sorunun çözümüne bu şekilde ne yapabilirim? Gönül rahatlığıyla ulaşabilirim arkadaşlar. Bu tip sorularda bu hamleleri arkadaşlar unutmamamız gerekiyor. Aksi takdirde soru çözümlerinde sıkıntılar yaşarız. Şimdi arkadaşlar öncelikle x eksenini teğet diyorsak burada diskriminant eşittir sıfır. Yani b kare eksi dört a c eşittir sıfır. B dediğim şurası eksi parantezinde m artı üçün karesini alacağım. dört, a dediğim bir, c dediğimde dokuz. Şu arkadaşlar eksi yutuyor biliyorsunuz. Eksi yutar kare. Burayı da çarparsanız otuz altı olur. Birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı, ikincinin karesi dedik. M kare altı m eksi yirmi yedi, yirmi yedi eşittir sıfır. M M dokuza üç artı olması için artıya eksi. Buradan sıfır eşitlerseniz eksi dokuz. Buradan sıfır eşitlerseniz de üç. Şıklarda arkadaşlar dikkat edin. Zaten olabilir demesinin sebebi oradan kaynaklanıyor arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabının eksi dokuz olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada eğer x ekseni teğet olduğunu söylüyorsa diskriminant eşittir sıfır demek durumundayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. X ekseni farklı iki noktada kesiyor diyorsa diskriminant sıfırdan büyük olmalı. Yani b kare eksi dört a c büyük sıfır. B dediğim şurası eksi ikinin karesi dört. A dediğim şurası m eksi üç. C dediğim de şurası. Burası dört arkadaşlar. Eksi ile eksi artı dört kere üç on ikiyi dağıtıyor gibi yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra dağıtacağım. on ikiyi dağıtıyorum. on iki m eksi otuz altı. on iki m dört ile eksi otuz altı eksi otuz iki. on iki m otuz iki. Her taraf on ikiye böldüm. dörde böldüm sekiz. dörde böldüm arkadaşlar üç. Şimdi arkadaşlar sekiz bölü üç bir defa iki küsür. Yani m iki küsürden büyük. E ne olabilir? Mesela işte üç, dört, beş böyle olabilir. Ama en küçüğü soruyor. M'nin en küçüğünü. O zaman da üç olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleye. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle on birinci sınıfların ikinci döneminin birinci yazılı hazırlığının üçüncü partı oldu. Toplamda da otuz soru oldu. Yeterli olacağını düşünüyorum. İnşallah da yararlı olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olup arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.